Anne konuş konuş.
Kocaman bir dinozor. Gigantosaurus'a benziyor. Bir de yavrusu varmış. Taşların arasında. Ve doğdu. Yumurtadan çıktı.
Acıktın mı? Sana bir av bulacağım şimdi.
Minik bir Gigantosaurus. Acaba hangi döneme ait?
Beni görmüyor.
Gigantosaurus yavrusu ve Gigantosaurus.
Anne Kretes'te.
Baba Gigantosaurus da yavrusu Gigantosaurus Kretas döneminde yaşıyorlar.
Mama, mama.
Birlikte oyun oynadıklarını da görüyorum.
<laughs>
Gigantosaurus'larda aile kültürünün olduğunu görüyorum. Yavru ve baba Gigantosaurus. Bazı dinozorlar aile bilinciyle yaşıyorlar. Bazıları yavrularına çok önem veriyor. Yavrular büyüdükten sonra özgürce kendileri avlanabiliyorlar. Şimdi galiba bir av arıyorlar. Yavrusuna avlanmayı öğretiyor baba Gigantosaurus.
Abi annemi bakabilirsin ama onu görmemiş gibi yap ve ona sakın saldırma.
Hı hı. Yavru Gigantosaurus baba Gigantosaurus'un talimatlarıyla yoluna devam ediyor. Babası yavru Gigantosaurus'u yönlendiriyor. Şimdi yaşadıkları küçük bölgeye gittiler. Baba Gigantosaurus yavru Gigantosaurus'un karnını doyurdu. Şimdi yavru ayağa kalktı, beslendi ve güçlendi.
Anne.
Büyüdü.
Anne.
Artık kendi başına yürüyor.
Anne. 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 Anne ben bir şey söyleyeyim. Anne ben. Dört yıl sonra. Abi şimdi sen birazcık büyümüş ol.
Gigantosaurus dört yaşında. Artık kendi avını kendi getiriyor ve baba dinleniyor. Babasına av getiriyor. Evet, artık yavruluktan çıktı. Yetişkin bir dinozor Gigantosaurus oldu. Özgürleşti ve bireyselleşti.
Dört yıl sonra daha. <laughs>
Gigantosaurus eğleniyordu. Babasından eğlenceyi görmüştü.
Tamam. Son.
Filmimizin sonuna gelir.